Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir ısıtma videosuyla sizlerle beraberiz. Bir önceki videolarda izlediğiniz gibi tüplü şofbenle, tüpü tekli eşanjör ve üçlü eşanjörle denemelerimizi yaptık. Tabi üçlü de hüsrana uğradık ama bunu elektrikle devamını getirtiyoruz. Evet, şimdi görelim neler yapmışız, neler hazırlamışız. Hep beraber sizlere gösterelim, neler yapacağımızı sizlere anlatayım. Gördüğünüz gibi üçlü eşanjörümüz vardı. Bu bir önceki videoları izlerseniz bunun ne olduğunu anlarsınız. Şimdi burada ikiliyi ben tekrar çalışır hale getirdim. Şurada hazır girişi çıkışı arkadaşlar. İki tane birbirine bağladık. Şimdi bu eşanjörümüzü hemen şöyle bakın, burada bir elektrikli ocak var. Tel var içerisinde. Kendi teli burada arkadaşlar. Bakın. Kendi teli kopmuştu ve inceydi. Ben bu teli söktüm. Bu sobanın içerisinde cam, yani şu serçe parmağımın kalınlığında camlar var. İçerisinde bu tel geçiyor. Elektrikli ısıtıcılar demek istediğim. Ben bunu biraz daha açtım. Şu aralarına iyicene sıkıştırdım buralara. Bunu buraya yerleştirdim. Ve dibine kadar yerleştirdim ki çünkü bunun uçları şuradan, nerede bu? Hemen burada göstereyim. Bir saniye. Değerli kardeşlerim, bu burada takılıydı. Ve burada burası da ısınıyordu. Buraya giden tel. Yani bu tarafta da var. Aynı ısı kaybımız vardı. Ben o ısı kaybını ortadan kaldırmak için burayı sıfırladım. Buraya kablo lehimleyeceğiz. Burada hiçbir ısınma olmayacak. Bütün ısı burada olacak arkadaşlar. Bunu neden kullanmak istiyorum? Bu gördüğünüz üzerinde bir yumuşak bir taş. Burayı deldim ben, genişlettim. Bu değerli izleyenler ısınıyor. Isındıkça daha çok fazla ısı veriyor ve elektriği fişi çektikten sonra da bu halen sıcak ve ısı vermeye devam ediyor. Belki 10 dakika, belki 15 dakika halen sıcaklığını koruyor. Belki de daha fazla. Değerli izleyenler bakın hemen şöyle. Şimdi bunun üzerine şöyle burayı tam ayarlayacağım. Burada ayarlı bu şekilde, tam bu şekilde buralardan bağlantı yapacağım. Bağladıktan sonra bunu iyice şu gördüğünüz, hemen buradan göster kızım. Yüz hocam bakın görüyorsunuz. Bunu ben sarmıştım. Bu yüz ocağımı elimde daha var. Bunun her yerini doldurarak sıkı bir şekilde üstünü de kapatacağız. Çünkü elektrik biliyorsunuz bir duman, bir gaz falan çıkartmadığı için burayı da kapatacağız ki ısı komple eşanjörler ısıyı çeksin diye. Yani ısının sıfır bir kayıp yapacağız. Altını da her tarafını izocamla kaplayacağız arkadaşlar. Hiçbir açık yeri kalmayacak. Sıkı bir şekilde belki iki kat da yapabilirim. Bir kat yeter ama daha fazla yapacağım.
Ondan sonra bunu bağlantı yerimize götürüp oradan bağlantılarını yaptıktan sonra içeriği ısıtmayı deneyeceğiz. Bakalım ne kadar elektrik yakacak. Bir tane saat ayarlamaya çalışıyorum denemeden önce. Yani birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, yani belki bir hafta boyunca hiç kapatmadan ne kadar elektrik yakacak 24 saatlik dilimde süzme saatte bunun hesabını yaparak yani şunu öğrenmek istiyorum. İçeri ısıya doyduktan sonra elektrik tasarrufu ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Onu görmek istiyorum. Bu yüzden günlük 24 saatlik dilim içerisinde ne kadar elektrik yaktığını tespit etmek istiyorum. Ve günlük ısıya doyduktan sonra, yani 3-4 gün sonra, belki bir hafta sonra içeri ısıya doyduktan sonra tam net yakacağı elektriği tespit edeceğiz. Ve 24 saat dilimde ne kadar elektrik yakıyor, bundan tasarruf edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? Bu sanırım 500-600 watt çekiyordu şu tel. Biz bir Osman abiyle gittik, baktık, denedik. Sanırım 100 amper dedi bana. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama bunun teli biraz daha kalın, biraz daha uzundu. Ben onu koydum ama zaten süzme saati takarsak bunu ne kadar yaktığını ortaya çıkacak saatte. 24 saati 24'e böldüğünde saatlik limiti ne kadar yaktığını, elektrik faturasına ne kadar yansıdığını öğreneceğiz. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi şuralardan ve bu tarafından elektrikli ocağımızın üzerine vidalayarak ikili eşanjörümüzü bağladık. Şimdi yalıtımını sıkıca yapacağız. Detaylı bir şekilde görelim. Yani şimdi yüz ocağımıza özellikle şu kabloyu uzak tutmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eşanjörümüz ve ocağımız iç içe. Tabi burada fişinin yeri burası. Yakın göster kızım.
Tamam.
Fişinin yerini açık bıraktım şurada. Fiş takacağız. Şimdi buraya sehpa yaptık. Sehpamıza oturtturduk. Evet değerli kardeşlerim, şimdi elektrik bağlantısını yapacağız. Neye bağlayacağız? Termostatımıza, yani elektrik ısıtıcıyı termostata bağlayacağız. Isımız istediğimiz, yani diyelim ki 24 derece ayarladık. İstediğimiz ısıya geldiğinde elektrik ısıtıcımızı kapatacak ama motorumuz dönmeye devam edecek. Şimdi bunu nasıl bağlayacağız? Hemen göstereyim. Yaklaştır kızım. Bakın şimdi bu farza bağlayacağım. Yani elektrik girmesin, topraklama hattı girsin diye cihaza. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi bu farz. Bakın hemen kontrol kavim buraya.
Bu taraf. Yani bu taraf farz. Fişi bu şekilde takacağım. Üstüne işaret koyacağım. Şimdi burada topraklamayı ayırdım. Görüyorsunuz. Ayırmışım. Bir ucunu buraya bağlıyorum. Bir ucunu buraya bağlıyorum. Ne oluyor? Topraklama hattı bunun üstünden geçiyor. Yani bu izin verdiğinde burada anahtarı var. Mesela şimdi tutuyor diyelim. Bu bağlı. Çalışıyor. İstediğim ısıya geldiğinde bu iki kabloyu birbirinden ayırıyor. Topraklama gelmeyince ne oluyor? Elektrik kesiliyor. Elektrikli ocak devreden çıkmış oluyor. Olay bu arkadaşlar. Şimdi bağlantısını yapalım. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz üzere bunun üzerine eşanjörümüzü koymuştuk ve ne yaptık? İzocamla üstünü altını her yerini kapattık. Hiçbir açık kalmamıştı. Sonuç gördüğünüz gibi ısının gideceği yer olmadığı için üstüne bir açıklık bırakmamız gerekiyor. Bir de öyle deneyeceğiz. Ne yaptık? Kabloları bakın eritti, koparttı buradan. Bu hale getirdi. Bakın üzerinde hiç plastik koruması falan hiçbir şey kalmadı. Koparmış zaten. Elektriği kesmiş. Şimdi burada ne öğrendik? Demek ki bir açık yer olması gerekiyor ki ısı giderken altta toplanmasın, birikmesin diye. Çünkü şu gördüğünüz ne diyelim taş değil de bu yumuşak bir taş. Bu ısıyı topluyor. Isıyı topladığı için kapandığında bile halen ısı veriyor. Çünkü altını yakmış iyice. İzocamı bile yakmıştı. Şimdi bakın, şimdi Osman abiyle Ytong yaptım. Isıyı toplamıyor. Biraz daha alttan geniş. 750 volt çeken bir tel dolandırdık buraya. Buradan kabloyla, kalın kabloyla bakın görüyorsunuz. Buradan da dolandırıp burayı sıkıştırdık ki bu ileri geri oynamasın, tel oynamasın diye. Burayı iyice oyduk. Altlarından tırnak yeri yaptık, taktık buraya. Osman abiyle sağ olsun. Şimdi değerli izleyenler, bir de buna ne yaptım ben onu da söyleyeyim de. Şimdi bunun telini, bunun üzerine telini söktüm. Bunun içerisine, bu cam olan içerisinde, hani camın içerisinde elektrikli sobalar var. Tel var. O telden dolandırdım. Uzun geldiği için sıklaştırmıştım ben buraya. Sıklaştırdığım için ne yaptı? Nar gibi olmadı tel. Telin bazı yerleri, birkaç yeri böyle kızardı. Diğerleri kızarmadı. Fazla bir ısı vermemişti. Daha sonra ne yaptım? Teli kısalttım. Teli kısaltınca da aşırı bir yanma oldu. Biraz daha kısaltınca da koparttı. Yani belli bir mesafesi olması gerekiyor telin. O da zaten standartları var bakın burada. Uzunluğuna, kısasına göre. Çok kısa olursa zaten aşırı bir yüklenme olduğu için hemen teli yakıp kopartıyor. Şimdi bakın şunu bir hemen şöyle bir yakayım, size göstereyim. Şuradan şöyle görmeniz için ne kadar kızarıyor onu görmenizi istiyorum. Biraz güvenli değil ama.
<laughs> Benim de ışkırığım tuttu.
Evet. Şu an takılı.
Kırmızı renk oluyor mu?
Bak kızarıyor.
Aa, oldu.
Kızardığı görülüyor.
Aa.
Oh, elimizde ıslak ya. Bakın bu şekilde kızaracak.
Kamerada pembe gözüküyor.
Tabi bu durdukça ısısı biraz daha yükselecek. Şu taş da ister istemez yutong taş arkadaşlar. Bu da biraz ister istemez ısınacak. Ben de üzerinde hani üstünü eşanjörün, bakın burada eşanjör burada. Eşanjörün üstünü ne yaptık? Üstünü de kapatmıştık ama şu ortada şu kadar bir delik bırakacağım üstte. Onu bırakmam gerekiyor ki ısı yoğunlaşıp altı gene kabloları yakmasın diye. Bakalım bir de böyle deneyeceğiz. İlk bakalım kaç saatte ısıtacak. Ben çok merak ediyorum. Çünkü ilkinde bir saatten sonra peteğin soğukluğu gitmişti. Ondan sonra da zaten kabloyu kopartmış 2 saat sonra. Çünkü ısı geri düşünce ben anladım bir şeyler olduğunu, kapatmıştım. Ama bunda güvenliğimizi ön plana tuttuk. Üstünden açık yer bırakacağız. Şimdi bağlantıyı yapıp deneyeceğiz.
Flashsız gözüküyor. Bu flashsız daha güzel gözüküyor böyle.
Flashsız daha mı güzel gözüküyor?
Evet bak.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hemen montajımızı yapalım. Üstünden açık bir yer bırakalım, takalım. Hemen denememize başlayalım. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi bunu biz taktık. Randıman alamadık. Geri söktük çünkü ısıtmadı. Gördüğünüz içerisinden bu yaydan şu kadar kısalttım. Şu kadar derken zaten bunu gerdirmiştik. Ben şu boyda, yani neredeyse şunun bir iki katı şu kadar mesafeyi söktüm içerisinden. Biraz daha gerdirdim. Bakın önceki takmadan önceki kızarıklığını gördünüz. Şimdi fişe takıyorum. Bunların onun arasındakini kıyaslayın diye göstermek istedim. Evet, fişi taktım. Bakın bundaki kızarıklık daha fazla. Daha fazla ısı veriyor. Gördüğünüz üzere bir öncekiyle kıyaslayabilirsiniz. Daha çok kızardı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu üzerine takacağım. Taka söke taka söke, bakın şuralardan hep vidalıyordum şu kenarlardan. Şu kenarlardan üstüne oturturum, bakın vida yerleri. Burayı da patlattık. Söktak söktak. Şimdi bunu takıp tekrar deneyeceğim. Eğer bu sefer de olmaz ise artık yapacak bir şey yok. Demek ki bu iş olmazmış diyeceğiz. Bir de arkadaşlar daha önce arkadaşlar ocak nerede o? Onu kaldırdım sanırım. Ocağımız. Ha şuradaymış, hemen göstereyim.
Bakın ocağımız burada. Bununla arkadaşlar ilk başlangıçta bununla denedik. Daha önce arkadaşlarımız ısınmak için bunu kullanmışlar. Yemekti, ısınmaydı falan filan kapatmamışlar. Birkaç gün içerisinde bunun kablolarını falan eritiyormuş. Bunun bilgisini vereyim. Yani bu şekilde alıp denemeyin çünkü eritiyor. Bunu birbirine geçen işte elektrikli aletlerin içerisinde var. Birbirine geçmeli. Yani biri dişi biri erkek. Şimdi elimde gösteremiyorum. Elimde olsa da göstersem. Anladınız siz onu. Yani birçok aletin içerisinde birbirine geçen kabloya bağlı. Kablo birbirine geçiyor. Onlardan kullanırsanız biraz daha ömürlü olur diye düşünüyorum. Ben de bunu zaten deneyeceğim. Kalın kablo taktım. Bakın görüyorsunuz elektrik kablosu. Kalınından taktım. Bunun üzerine iyice doladık. Dolayıp büktük. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bakın üzerine doladım, büktüm. Bakalım ne kadar uzun süre gidecek. Tabi ısıtırsa ben kapatmayacağım. Uzun süreli bir denemek için, birkaç gün denemek için. Zaten bir odayı ısıtmayla bu zaten kapanmaz. Kapanacağını da sanmıyorum. Çünkü odamız büyük. 26,5 metrekare. Ama sizin odanız küçükse bununla ısıtabilirsiniz diyeceğim. Ama bununla ısıtmak yerine bir tane elektrikli soba da alsanız gene ısınır ufak odalarda. Bizim amacımız deneme yapmak. Bakalım verimli oluyor mu olmuyor mu? Sizler için de faydalı olacağını düşünüyorum. Siz de bunu zaten denemeleri görüp denemek isterseniz denersiniz. Zaten biz denedik burada. Denemenize de gerek yok aslında. En azından olup olmayacağını sizlere gösteriyoruz. Evet, şimdi bağlayıp yalıtımını yapıp denememize başlayalım. Evet değerli kardeşlerim, yine söktük. Bakın burada. Yine söktüm getirdim. Bir saat sonra kontrol ettiğimde peteğin sadece soğukluğu gitmişti. Hani biliyorsunuz petek soğuk olur. Soğukluğu gitmişti. İkinci saat kontrol etmek istedim. Baktım geri soğumuş. Çıktım baktım çalışmıyor. Fiş takılı, her şey normal. Şimdi neden olmuş hemen söküp bakalım. Başlayalım sökmeye. Söküyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi. Bu video biraz uzun olacak. Sizin de canlı canlı görmenizi istiyorum. Zaten beni bilenleri biliyorum. Şaibe falan yok. Yalan dolan yok bizde. Biz neyse onu çekiyoruz. Bildiklerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Bildiğimiz kadarıyla zaten. Öyle çok bir bilgimiz yok. Zaten bilgimiz olsa diye çoktan ev ısıtıyor olurduk. Sadece paylaşım yapıp insanlarla bilgilerimizi paylaşmak, ortaya daha iyi bir şey çıkartmak için çaba gösteriyoruz. Tabi sizlerin ışığında da ilerliyoruz. Şurada hemen kenarda ben 4 tane vida attım. Onları sökeyim. Ne olmuş?
Tel kopuk mu? Bu niye çalışmıyordu peki? Ne sıkışmış buraya? Ya anlayamadım ya. Vallahi bu işi çözemedim. Takılı.
Yanmış mı orası?
Yok, kablo takılı. Burası da takılı. Enteresan bir şey ya. Şuraya bir takayım bakayım. Bu niye çalışmadı acaba? Termostat mı durdurdu diyeceğim. Termostat niye durdursun? Termostat zaten açmıştım ben çalışsın diye. Bir bakalım. Bir sıkıntı var ama çözemedim. Evet arkadaşlar, fişe takıyorum. Bakalım çalışacak mı? Çalıştı.
Aa, ısındı.
Şimdi sorun ne orada? Anlamadım ben. Yani termostatın bence onunla alakalı bir durum. Ama bunu sök tak sök tak ne öğrendim? Çünkü ilk yaptığımda sanırım bir 3 saat falan yandı ama petekler ısınmadı arkadaşlar. 3 saat boyunca tabii 2 tane 140 140 2 tane peteğim vardı. Onu ısıtmadı. Şunu anladım. Bu zaten sürekli böyle yanmaz. Bu kablolar burada eriyecektir yani. 10 saat 15 saat böyle yanarsa ne olur? Tabii eritecek bunu sıcaklık. Sürekli vura vura bu yerden eritecek yani. Bu sürekli yanmaz. Çünkü bunun tecrübesini edinenler de vardı. Onlarla da konuştum. Bu ocak yani. Şu da aynı şekilde. Bu sürekli yanmıyor. Çünkü ne yapıyor? Kabloyu eritiyor, kopartıyor. Bir zaman sonra eritiyor yani. Isıya dayanmıyor. Yani bu da ne yaparsak yapalım ısıtmayacaktı. Zaten ısıtmazdı. Bu 3 günde yansa, 4 günde yansa bu içeriği ısıtmayacaktı yani. Çünkü benim oda çok büyük. Belki küçük olsaydı hani 10 metrekare en fazla bilemedim 15 metrekare odayı belki ısıtırdı. Ona da buna zaten gerek yok. Yani küçücük bir elektrikli ısıtıcı koysan küçük odayı gene ısıtırdı. Buna da bir lüzum yoktu. Biz denememizi yaptık sizler için. Olur mu olmaz mı ortaya çıkarttık. Demek ki olmamış. Şimdi sıra geldi neye? Benzinle denememize geldi. Şimdi onun çalışmalarını yapacağız. Sizler için onun videosunu çekeceğiz. Ondan sonra da güneş enerjisinin paneli var. Ona salyangoz fanım var. Bir ucuna bağlayıp öbür ucundan havayı içeri aktaracağım. Bakalım güneşli günlerde ne kadar faydalı olacak sizlerle beraber göreceğiz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Efendim hoşça kalın.